Domenico Tedesco diyor ki bir oyuncu sahaya çıktığında rolünü ve görevini net bir şekilde bilmeli. Başka bir sözü, dizilişler benim için önemli değil, benim için önemli olan oyuncuların sahada nasıl bir ilişki kurduğu ve boş alanları nasıl kullandığı. Peki ya Fenerbahçe'de başarır mı? Yine Tedesco diyor ki bir takımda başarılı olmak istiyorsanız en iyi oyuncularınızın en iyi performansını vermesini sağlamalısınız. Bunun için de onlarla dürüst bir ilişki kurmalısınız. Oyunculara sadece ne yapmalısın demek yetmez, neden yapmalısın sorusunun cevabını da onlara anlatmalısınız. Hangi sistemle oynar? Başarıya giden tek bir yol yok. Önemli olan kendi yolunuzu bulmak ve o yolda kararlı olmaktır. Sözü de ona ait. Beğendiniz mi Fenerbahçeliler yeni antrenörünüzü? Bilmiyorum, yorumlara yazın. Beğenenler beğendim yazsın. Beğenmeyenler beğenmedim yazsın. Ali Koç gibi biz de <laughs> soralım madem öyle bir yöntem var. Ben size zaten bambaşka şeyler söyleyeceğim. Bir abone olun. Abone olduğunuz için bu arada teşekkür ederim. Abone ol dedikçe siz abone oldunuz. Acayip değil mi arttı bizim abone sayımız?
Son bir ayda 65 bin abone geldi.
Cansınız. Abone olursanız mutlu oluyoruz. Bu konuyla ilgili ileride daha net şeyler de söyleyeceğim. Abone olmanız o yüzden çok kıymetli. Çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için. Şeye bile geldi biliyor musun? Ben offside'ı bozan adamda hani dedim ya, memleketle ilgili dertlendiğiniz hususlar varsa yazın, ben burada söyleyeceğim. Instagram DM kutum doldu. Onları not alıyoruz, konuşuyoruz zaten muhataplarıyla. Onu o formatta ayrıca değerlendireceğiz. Instagram'a da beklerim ya. Benim Instagram <laughs> takipçim de çok az. Kimseye bir şey söylemiyorum ya. Neyse, haberiniz olsun. Hadi bakalım. Güzel insanlar, Tedesco'ya geçeriz, uzun uzun da anlatırız. Tanımadığımız biri hiç olmadı. Geçen turnuvada bayağı eleştirmiştim hatta Belçika milli takımını. İşim gereği de bakmıştım niye bu hale düştüler diye. Çünkü Euro 2024 elemelerinde iyilerdi biliyorsun. Uzun süre yenilmemişlerdi falan. Belçika öyle bireysel yeteneklere bel bağlayan takım olmaktan çıktı. Farklı planlar yapıldı, ettik ki Roberto Martinez arkasında kaos bırakmıştı falan. İyi toparladı sonra Tedesco ama turnuva hakikaten berbattı. Üstüne takım da dağıldı. Yani duymuşsunuzdur zaten. Courtois krizi, basın üstüne gitti meselenin. Bir de maç sonu yaptığı açıklamalar basında böyle iğrenç olarak nitelendirildi. İşte başarısızlık durumunda kendini savunmaya geçmesi, eleştirilere karşı saldırgan bir dil kullanması Belçika medyasının ona karşı cephe almasına neden oldu. Ama dediğim gibi işte öncesi sonrası var iken yani 4-3-3'ler, 3-4-3'ler havada uçuşuyordu. Genç oyuncular kazanıldı. Doku gibi, Onana gibi ama işte De Bruyne, Lukaku, Carrasco gibi tecrübeli yıldızların performansı dalgalıydı. Bir de çok savunma hatası oldu etti. Bunları da anlatırız, konuşuruz da. Esas şuradan başlayayım değerlendirmeye. Mourinho niye gitti?
O günden beri ben etrafımdaki herkese bu soruyu sordum. Niye gitti Mourinho? Kimi basın toplantısı dedi, kimi seçim dedi, kimi kötü oynatıyor dedi. Dedim ki bunların hepsi senin yorumun. Yani sana niye gittiği söylendi mi? Bak düşün, dünyanın sayılı teknik adamlarından birini getiriyorsun. Bir sabah ansızın gönderiyorsun ve Fenerbahçe Başkanı bu konu yine senin yorumuna benim yorumuma bırakıyor. Sonra işte en son seçim çalışmaları sırasında gördük. Ali Koç söyledi. Dedi ki Mourinho'yu neden gönderdik? Daha baskın oynamamız gerekiyordu. İşte 99 golle 99 puan toplamaktır bizim genetiğimiz. Bu kadronun daha iyi futbol oynayacağına inandığımız için yollara ayırdık. Her maçta işte geriye düşüp öne geçmek için çırpınıyorduk falan. Özrü kabahatinden beter dedikleri husus bu da. Girmeyeceğim buraya. Geçmiş gitmiş olsun. Yeni bir soru soracağım size güzel insanlar. Mourinho niye başaramadı? Onun dönemi geçmiş. Güzel, kabul edilebilir bir cevap. Ama eksik değil mi? Mesela geçen Roma'nın eski direktörü güzel bir laf etti. Mourinho ile çalışmak için dedi yangın söndürücü lazım dedi. Yani o ateşi yakar, yangın çıkarır, senin de elinde sürekli söndürücüyle gezmen lazım. Ben 1,5 sene anlattım bunu biliyorsunuz. Hiç sürprizi yok çünkü Mourinho'nun. Peki bunu yapabildi mi mesela yönetim? Oyun tarzını eleştiriyor Ali Koç. Eğer futbola dün giriş yapmadıysa Mourinho futbolu bu. Seversin, sevmezsin. Mesela Erol Bulut futbolu belliydi. Gelince bir kamyon laf edildi. Vitor Pereira da bilinen biriydi. Atletik performans seviyesini ben dışarıdan biliyordum da seçiciler ne hikmetse atlıyorlardı o zaman. Peki tekrar soruyorum. Mourinho niye başaramadı? Bana mevcut yönetim bunun cevabını net verebiliyorsa ben sana derim ki Tedesco başarır ya da başaramaz. Ondan sonra söylerim. Sorunu bulmadan ya da işte bir tek bunu Mourinho'ya havale ederek olmaz. Çünkü Fenerbahçe'nin sadece antrenör sorunu varmış gibi bir hava var. Olmaz. Güllüşah, onun bir filmi vardı, sürekli dadı geliyordu eve. Ekipçe dadıyı yolluyorlardı sonra, biliyor musun o filmi? Evdeki çalışanlarla bir oluyordu küçük kız. El ele verip sorun çıkarıyorlardı. Dadılar da koşarak kaçıyordu evden. Hülya Koçyiğit geliyor sonra. Hepsinin yöntemini bildiği için deneyimli falan kalıcı oluyordu. Yani Jesus öyleydi mesela. İçeride bir köstebek bulması bir hafta sürüyor o zaman. Tak diye buluyor. Deneyim böyle bir şey. O yüzden güzel insanlar, sorunu bil ki ondan sonra yeni gelen üzerine yorum yap. Sonra ne oluyor? Yok üçlü oynatır ne yapacağız? Yok dörtlü de şu olsun falan. Merak etmeyin. Tedesco maç içinde rakibin taktiğine göre dizilişi anında değiştirebilme yeteneği onun en büyük güçlerinden biri olarak gösteriliyor. Örneğin savunmada üçlü, hücumda beşli bir hat oluşturabiliyor. Ama Fenerbahçe'nin Samandıra sorunu, yıllardır bitmeyen hadiselerin çözümüyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Burası önemli.
Başka bir örnek vereyim. Geçen hani Baronu ile Aykut Kocaman kucaklaşması vardı ya. İzleyen Fenerlilerin gözleri doldu etti. 7 senedir öyle tek bir manzara niye yok? Bana bunun cevabını verin. Ben size anlatırım. En büyük özelliği Tedesco'nun oyunculara sabit bir pozisyon vermemesi diye. Oyuncular topun ve rakibin konumuna göre sürekli hareket ediyor, pozisyon değiştiriyor, boş alanlara sızıyor. Bu onun oyununun böyle öngörülemez ve akışkan olmasını sağlıyor derim. Fenerbahçe yıllardır şampiyon olamıyor çünkü kötü yönetiliyor. Prim sisteminden sezonun son düzlüğündeki demeç hatalarına kadar senelerce anlattım. Siz de izlediniz, eksik olmayın. Fenerbahçe'nin bir numaralı sorunu antrenörmüş gibi yapmayın Allah aşkına. O hataya ben de düştüm de. <laughs> Mourinho konusunda kabul ediyorum ki feci yanıldım. Anlattım anlattım durdum. Ben Mourinho'yu anladığımı sandım, sonra sandığımı anladım. Ama Fenerbahçe yönetimi bu konularda hani hep kadrolar eksikmiş, hocalar kötüymüş gibi davranarak yeni istihdamlarla düzlüğe çıkacağını sanıyor. Olmaz. Tedesco yoksa geçmişte yaptığını burada da yapacak. Koç Voice'da anlatıyor. Schalke'den teklif geldiğinde analize başlıyor. Baba bir bakıyor ki 4 kişilik savunma attı ama üçlüye dönerse, geçerse bir sürü problemi çözebiliyor. Bakıyor eldeki stoper sayısı da yeterli. Tamam diyor, evreka. Yine bakacaklar. Bu takım ne oynar? Zaten karışık, saha içinde dışında sorun olan yerlere girdi durdu. Belçika'da ne yapmış mesela? Orta sahada çift pivot kullanmış. De Bruyne'yi derine çekmiş. Kanatlardan hep artı biri kovalamış. Lukaku ile karşı stoperi birebir eşleştirmenin yolunu aramış. Topu kaybedince yüksek presi amaçlamış. Öyledir çünkü Tedesco prese bayılır. Sanat olduğunu düşünüyor presin. Bazen de orta alanda merkeze kapanıyor. Rakibi kanatlara yönlendiriyor. Belçika'da öyle yaptığını biliyoruz. Lukaku'yu da dahil ediyor olaya. İşte orta sahada çıkar zaten öne. Rakip felç. Leipzig'te de senaryo benzerdi. Hatta orada da kanat oyuncularının rolü çok önemliydi. Onlar hem savunmada beke destek oluyor hem de hücumda geniş alanları kullanarak etkili ortalar yapıyorlardı. Bundesliga'da bu taktik başarılı da oldu. Biliyorsunuz orada hem Almanya Kupası var, Avrupa yarı finali var. Sonra ertesi sezona kötü başlayınca gitti. Devin Özek de muhtemelen o yüzden Tedesco'ya gitti. Yani Almanya'da kendini göstermiş bir hoca diye. Yaşlar da yakın. İletişimde falan daha rahat ilerlerim diye düşünmüştür. Sonuçta Devin Özek için de yeni bir kariyer ve daha rahat olmak istemiştir. Buna hakkı da vardır. Bir de konuşuldu ya, Almanya Antrenör Akademisi'nde acayip bir başarısı var. O akademi çok kıymetli bu arada. Ben kaç sene oldu? Bayağı önce anlattım onu. Hani o antrenörlük kursunu, yapısını merak edenler falan şuraya bir yere koyuyorsun ya, onu koysana. Bilmeyenler girip izleyebilsinler. Şimdi ikisi birlikte challenge'a giriyorlar.
Tedesco challenge sever adamdır. Onu söyleyeyim. Zira Schalke sürecine benzer bir hocalık serüveni de Leipzig'te yaşandı. Takımın başına geldiğinde 11. sıradaydı. Takım genç, tecrübesiz ama yetenekle beraber 4. sıraya kadar taşıdı. 21-22 sezonunda takımın başına geldiğinde 20 maç kalmış. Takım 11. sırada. Sonra başladı baba futbol menajeri oynamaya. 4. yaptı. Burada ne olur? Burada Fenerbahçe uyumu nasıl olur? Taktiksel işler nasıl olur derseniz maç maç bakan bir teknik adam diyeyim. Tamam. Yani Leipzig'te üçlü oynadı ama anlattım demin. Ya hadi şöyle diyeyim. Tedesco elindeki malzemeleri bir inat uğruna hiç etmez. Belki Fenerbahçeler buna biraz takılıyorlar. Yani Leipzig'te 3-4-1-2 kullanıyordu. Çünkü elinde iki çok iyi kanat bek vardı yani. Henrichs, Angelino. İleride de geçişi oynayabileceği oyuncular vardı. Olmo'su, Nkunku'su, Silva'sı. O dönem zaten Leipzig'te 3 tane iyi stoper de vardı. Gvardiol oradaydı abi. Orbanlar, o Koleslar yani dolayısıyla öyle oynaması icap ediyordu. Onu yaptı. Bu arada Tedesco'nun başarısını araştıran Mastermind var. 2022'de öyle bir hikaye yazmışlar. Bizim Recep Bey sağ olsun çıkardı verdi bana. Dedi, orada şey yazıyor. Domenico Tedesco Leipzig'in son yıllardaki başarısını getiren birçok temel unsuru yeniden kazandırdı diyor. İşte Nagelsmann döneminde vardı ya üçlü savunma anlayışı, onu geri getirdi. Takımın özgüven ihtiyacı vardı, onu verdi. Onu çok övüyorlar yani ne başarı getiriyorsa onu geri getirdi, geliştirdi Tedesco diye. O yüzden üçlü kısmına takılmayın. Leipzig'in tutan sistemi oydu, o sistemi benimsedi. Fenerbahçe'nin tutan sistemi ne? Onu tartışırsak okey. İşte İsmail Kartal'ın 4-2-3-1'i mi? Geçen sene Mourinho ile de bir ivme yakalanmadım ama 3-4-1-2 ile. O yüzden burada artık iş futbol planlamasında. Devin Özek'te, Tedesco'da. Yani Kerem'in, Nene'nin, Asensio'nun varlığında 3-4-3 oynar mı? Bence oynar. Yani En-Nesyri arkasında Asensio, Kerem inside forvet olur. Merkez Alvarez iyileşirse Fred ya da artık kim tercih edilirse o oynar. Ama biraz stoper rotasyonu da orada da. Onu söylemek lazım. Çünkü Leipzig'e bakıyorsun mesela 3 stoperde stoper orijinli. Yani Oosterwolde, Mert gibi bir savunma hattında devşirme beke sıcak bakar mı? Pardon, devşirme oyunculara sıcak bakar mı bilmiyorum. Bir de genç oyuncularla oynamayı seven bir hoca. En azından hikayesi öyle. Yani Leipzig'te, Schalke'de genç oyunculara forma verdi. Onları düzenli oynattı. Yani hem yazıdaki hem de oyuncu grubunun genç olmasıyla ilgili ortak bağlantını özgüven yükseltme. Bence önemli bir özellik. Hem genç oyuncuların düzenli oynatılmasını sağlayan şey onlara verilen güven, hem de Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey. Ama mesela Skriniar'ın ayakları iyi. Alvarez, Fred de keza öyle. Belki bir Oosterwolde soru işareti oluşturabilir bu bağlamda.
Onun dışında geriden oyun kurmayı benimseyen bir Fenerbahçe görmek mümkün. Geriden kurulan oyun topa sahip olunan oyundur daha çok. Fenerbahçeliler de biraz bunu talep ediyorlar anladığım kadarıyla. Ederson da var unutmadan ayak demişken. İş ki bu geniş kadroyu oynamaya da oynamamaya da ikna et. Bir de hazırda bekleyen kitle var. Onu da ikna etmesi gerekir. Çünkü burası Kurtlar Vadisi. Ve Fenerbahçe'de uzun süredir slogan belli. Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Maç kazan. Yetti mi? Hayır. Kazanırken güzel oyna. Yetti mi? Oynatmadığın oyuncunun hesabını ver. Yetti mi? Ayağını hiç tökezletme. Böyle liste uzar gider. Yani buraya giriş iyi olacak. Gelişme iyi olacak. Sonuç zaten iyi olacak. Her şeyi dört dörtlük yapması gerekecek. Bir de yönetim zafiyeti var. Bence o zafiyet giderilmedi. Futbol bilgisi zayıf bir yönetim bu. Yani hani profili değerlendir, geç yapabileceğim bir husus değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani güzel insanlar, Tedesco tıpkı Belçika'da olduğu gibi Fenerbahçe'de de başlangıçta bir umut dalgası yaratabilir. Genç, modern, disiplinli bir hoca imajı. Taraftarın da ilk etapta desteğini almasını sağlayabilir. Ama beklentilerin yükü. Yani sadece iyi futbol oynamakla olmuyor Fenerbahçe'de. En küçük bir Tedesco'nun taktiksel hatası, özellikle derbi maçlarda alınacak bir olumsuz sonuç büyük bir krize dönüşebilir burada. Onun işte ya da belki Courtois ile yaşadığı krize benzer bir durumun buradaki yankısını düşünün. Daha doğru zamanda gelseydi daha farklı değerlendirir miydim? Kesin değerlendirirdim. Onu söyleyeyim. Hani Rocky filminde bir sahne var ya. Apollo Rocky'ye diyor ki benimle ilk maç yaptığında kaplanın gözlerine sahiptin. Ancak artık sende o yok diyor. Ali Koç'ta artık o kalmadı. Aynı hikaye. Aynı hamleyi 2018'de yapsa çok başka şeyler konuşuyor olurduk. Genç hoca planı var, hedefleri var hocanın falan derdik. Ama 2025'teyiz ve hayvan terli hocam be. Yani kongre üyeleriyle buluşup Avrupa Ligi'ni kazanmak istiyorum diyor Ali Koç ama önce bir ligi koy derler adama, bir ligi koy. O nedenle biz ne söylersek söyleyelim. Hani müzisyenler der ya hep ya, piyano işte başlangıçta kolay görünür, giderek zorlaşır. Bu teknik adamlık. Başlangıçta kolay gelir insan ama içine girince zorlaşır. Fenerbahçe antrenörlüğü ise keman çalmaya benzer abi. Keman başlangıçta zordur. Sonrasında yine zordur. Kendisiyle tanış olsam eskilerin bir sözünü söylerdim Tedesco'ya. Fenerbahçe'de görev yaparken unutma. Filin en korktuğu düşman karıncadır ve karga bülbül familyasındandır. Yani küçük şeyleri küçümseme, devasa bilgi birimini etkisiz bırakabilir ve her ne görüyorsan burada hakikat göründüğü gibi olmayabilir. Sen de bu kafada ol derdim. Bekleyelim. Görelim bakalım neler olacak. Hani ben ille de olumsuz değilim. Öyle bir sonuç mu çıktı bilmiyorum. Niye? En büyük verimi de söyleyeyim niye olumsuz değilim. Abi ben hayatın içinden gelen insanlara oldum olası saygı duyarım. Yani feleğin çemberinden geçenlerin hep daha böyle bir yapabileceğine inanırım.
Tedesco öyle bir adam ki meslektaş bile olduk bir zamanlar. Bir gazetede spor servisinde çalışmışlığı var. Otomobil şirketinde çalışmışlığı var. İnovasyon falan bilen adam yani. Şimdi bu adama da iletişimi zayıf demek haksızlık olur. Hani bir yerlerde bir şeyler yolunda gitmemiştir, o ayrı. Fenerbahçe'de de bir şeyler yolunda gitmedi. Bir bakmışsınız iki tarafa da bahar gelmiş. Asla asla dememek lazım. Bekleyip görelim.